Al oğlum yere düştüyse. Uygar Ali. Uygar Ali. Al oğlum yere düştüyse al onu. Koy oğlum oraya koy. Ama masaya koyarak yapıyoruz değil mi oğlum? Aferin sana. Ay yere düştü. Alabilirsin yerden. Aa masada düştü. Hadi kaldır masayı. Yardım ister misin oğlum? Yardım ister misin? Bak masayı kaldırdım ben. Sen şortunu al yerden. Aferin sana. Ay şort yine düştü. Al yerden şortunu. Hı. Ama bir o öbür tarafa bir öbür tarafa atıyorsun. Orada yapılmaz ama masaya koy, masada yapalım hadi. Masaya koy oğlum, masada yapalım hadi.
Aferin sana. Al oradaki diğer şortunu da al oğlum. Onu da koy. Onu da koy. Masaya koy. Ütü yapalım hadi. Aferin sana. Dur açayım ben sana yardım edeyim. Hah. Koydum. <laughs> Buhar mı veriyorsun oğlum? Buhar mı veriyorsun? Aferin sana. O da gitti. Şimdi sana bir tane daha vereyim. Onu da ütüle. Al masadan. Masadan al. Ama yerden alman lazım onu. Al bunu. Ütü masasına koy. Ütü masasına koy. Orada ütüle. Ütü masasına koy. Orada ütüle oğlum. Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Tamam hadi ütü masasını kaldıralım o zaman. Kaldıralım mı ütü masasını? Eşyalarını yerine yerleştirelim. Olur mu? Su mu istiyorsun? İlk önce su de, ondan sonra vereyim. Su. <laughs> Al oğlum bakalım. Tamam. Uygar Ali. Uygar Ali. Ay o neymiş öyle? O neymiş öyle? Ver bana ver. Aa. Hadi masayı kaldıralım hadi. Yerine koyalım mı masayı? Ütü masasını yerine koyalım mı oğlum? Daha var mı ütülenecekler? Bu yerdekini de al. Ütüle o zaman. Aferin, koy oraya. Yeter ama oğlum bu kadar su içme. Yetmez mi? Aferin sana. Teşekkür et bir de bana. Suyu verdin mi? Aferin sana. Hadi gel. <laughs> Tamam. Düt dütle de sonra oynarız, tamam mı paşam?
Tamamdır. Gel. Gel buraya gel. Elimi tut. Elimi tut oğlum. Ay vuracaksın. Hadi biz masayı falan kaldıralım. Hadi yardım edeyim ben sana. Aferin. Bir de ütünü de koy oraya oğlum. Bak ütün de burada. Aferin sana. Aferin. Şimdi eşyalarını yerleştirelim hadi. Ver bana onu. Hı. Şimdi sen bana tek tek vereceksin. Ben senin dolabına yerleştireceğim. Tamam mı paşam? Hadi getir oyuncaklarını tek tek. Şey, e, elbiselerini getir bana tek tek. Ben senin dolabına yerleştireyim. Ver bana elbiselerini. Elbiselerini ver. Aferin sana. Hadi diğerini ver. Diğerini ver. Diğerini ver. Onu ver bana. Diğerlerini ver. Tamamdır. Diğerini ver. Aferin. Ver. Onları da ver. Aferin sana. Onu da ver oğlum. İkisini de ver. Bekle. Ver. Aferin sana. Alkış. Alkış. Şimdi neyle oynamak istiyorsun oğlum? O neymiş? Tamam. Şimdi bay bay yap oğlum hadi. Uygar Ali. Bay bay. Öpücük at bir de. Bir de öpücük at. Bırak onu. Öpücük at bir de. Uygar Ali. Hadi bay bay yap. Evet. Hadi bay bay yap.